Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Karaca'ya gidiyoruz. Arkadaşlar Karaca'da şahane indirimler var. Bir anda bir bedava fırsatları, yepyeni ürünler gelmiş, yeni koleksiyonlar gelmiş. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. kırk bin abone olmayı çok istiyoruz. Lütfen abone olarak bizlere destek olun. Sağ olun, var olun. O zaman videomuza geçiyoruz. Hepinize keyifli seyirler. İndirime girmiş.
Şöyle arkadaşlar nevresimler indirime girmiş. iki bin sekiz yüz liradan şöyle görüyorsunuz. bin yedi yüz doksan dokuz liraya inmiş.
Bu pike hediyeli nevresim.
Heh, pike hediyeli. Şurası. Bu hediyeli. Şöyle bu renk var. Şöyle bir rengi var. Çeşit de çok. Bak şöyle yeşil var. Bak şunu çok beğendim ben ya. Şu çok güzel. Hepsi bunlar indirimde. bin lira bir indirim var.
Bunlar ne kadarmış?
Onlarda da var mı indirim?
Bakıyorum ama göremedim. Fiyat yok.
Battaniyeler.
Gel arkada var, gel. Bunlar ne?
Nevresimler yeni sanki.
iki bin beş yüz yazıyor. Evet, yeni.
Bunlar yeni gelmiş. Sarah Anderson, Sarah Anderson'ın markası.
Hı hı.
Fiyatı var mı?
Şunu alalım. iki bin beş yüz.
Tamam. Ay şu çok güzelmiş.
Bu da öyle.
Cıvıl cıvıl. Şunun rengine bir bakar mısınız?
Döndür.
Şöyle.
Evet, böyle olsun.
Şöyle nevresim takımı. Harikalar. Harika.
Aynen, bunlar iki farklı yeni gelmiş.
Bunlar yeni. Bunlar Karaca'nın nevresim takımları. Ee, bin, bin liraya inmiş.
bin dört yüzden bineymiş.
dört yüz lira indirim var bunlarda da. Şöyle ben kenara çekeyim de gölgem gelmesin.
Gel battaniyelere bakalım. Şu battaniyeler binden sekiz yüze inmiş.
Ne güzel indirimler var Karaca'da.
Şunlar da yedi yüze inmiş.
Şu renge bayıldım.
O da yedi yüz.
Hmm, çift kişilik sanırsam bunlar büyük.
Evet.
Şu tek kişilik, şunlar e, çift kişilik.
Şu örtüler ne kadar?
Tamam, onlara bakalım.
Var mı fiyat?
Şunlar.
Yok.
Bunda var mı? Bakalım.
Yok.
Yok maalesef.
Bunların örtülerinin fiyatı yok.
Bulursak söyleriz.
Bunlar neymiş?
Hmm, bunlar da yeni.
Hmm, onu oraya da, şey, battaniyenin üstüne alıver.
Şunlar.
Evet, bak böyle.
Aa, ne kadar güzel. Nevresim takımıymış arkadaşlar.
Evet, aynen.
Şöyle bir gösterelim.
İçeriğini de göstereyim size. Şöyle.
Çarşafı da şöyle bak. Ee, düz. Çok güzel. Pudra rengi.
Güzel. Bunun bir resmini çekeyim. Fiyatı yok.
Başka rengi var mı?
Var. Fiyatı yok ama yeni gelmiş.
Aa, bak o rengi de çok güzel.
Bak dur.
O yeşil de çok güzel.
Şöyle. Ben bunu daha çok beğendim desem.
Hmm. Evet, o daha canlı duruyor.
Dur şöyle.
Hmm.
Satenmiş bunlar.
Hmm. Şu alttaki ne acaba?
Öyle yazıyor. Onlara da bakarız. Şunları bir resmini çekeyim.
Onlara bayıldım. O kadar güzel ki arkadaşlar.
Bak şöyle.
Fuşyaymış. Ama çok tatlı rengi var.
Keşke bunların fiyatı olsa ya.
Bunlar hep yeni gelmiş. Tek kişilik mi çift mi? Çift kişilik.
Çift kişilik bunlar.
Yatak çarşafı var. Tam takım yani. Nevresim takımı. Çok güzel değişik nevresim setleri var arkadaşlar. Bakalım bak fiyat var mı?
Şimdi bunda fiyat yok. Çift kişilikmiş.
Bunlar da yeni.
Ama belki arkasındakine vardı.
Yeni çünkü. Bakacağız.
Evet, bin iki yüz yazıyor.
Hah, bin iki yüz T L'ymiş. Ama çok güzel renkleri var. Baksana.
Dur şöyle şöyle göstereceğim. Bu.
Şöyle.
Bu. Bir de arkada var galiba, gel.
Üç renk.
Şöyle çok başlarını döndürmek istemiyorum ama şöyle yavaş yavaş geçeyim.
Hmm.
Bak mesela şunlar çok güzel. Şunları çok seviyorum.
Bunlardan almıştık biz.
Evet.
Kullanıyoruz hala. Memnunuz yani.
Arkasında etiket var mı diye baktım da aynı.
Siz, sizler memnun musunuz bu nevresimlerden? Karaca, Karaca'nın nevresimleri bence çok güzel.
Bak zaten yazıyor burada bin iki yüz diye. Dur.
Aynen. bin iki yüz T L.
E niye edetlemiyorsun? bin altı yüz zannettim.
Burada penye çarşaflarda indirim olmuş. üç yüz elliden iki yüz kırk dokuza inmiş. Çift kişilik üstelik. Şöyle renkleri de var. Bakınız.
Hı hı.
Ee, şurada da renkler var.
Bak şu rengi falan çok hoş.
Sarı da var bak.
Aa gördüm, dur.
Çok canlı bir sarı.
Bir saniye şöyle üstünden geçeyim.
Mavi var.
Çok üstünde şey var çünkü.
Bir şey olmaz.
<laughs> Tamam, alacağım onları.
Ee, tek kişilik e, pike takımları var.
Pike takımı.
bin üç yüz liraymış bunlar da. E, bunlar da çok güzel. Gördün mü renklerini?
Evet bayıldım.
Başka rengi var mı? Bir tane bunu gördüm ama.
Şunlar da var. Bunun altındaki.
Heh, tamam. Şu renk.
Şunlar.
Ha, bunlar da güzelmiş.
Karaca Home'muş markası da.
Karaca Home. Daha ne olsun? Karaca Home'un ürünleri biliyorsunuz harika. Benim bir şey dememe gerek yok.
Gerçekten çok kaliteli oluyor bu arada.
Hı hı.
Şöyle göstereyim size burayı. Bir de bir diğer, diğer bir dakika gel gel.
Güzel.
Çok güzel bir şey gördüm. Benimle gelin. Yatak örtüleri.
Hmm.
Brodeli nevresim takımıymış. Yatak örtüsü de değil. Fiyatı da dört bin T L'ymiş bunların.
Ay onlar çok güzel. Delik işi baksana.
Evet bak dur.
Nakışlı çok güzel.
Dur dur. Şöyle göstereceğim.
Bak açığı da var orada.
Aynen yukarıda e, yeşilinin açığı var.
Ama çok güzeller ya.
Bunlar yeni.
Tam çeyizlik.
Tam tam. Şunlar da fırfırlı modeller. bin üç yüz yazıyor.
Onlar ne kadar?
Dur bak dur.
bin üç yüz. Tamam.
Bir saniye şöyle göstereyim mi?
Aa, çok güzel şeyler gelmiş.
Ee, çok güzel ya. Bunlar ne?
Baksana. Bunlar şey nevresim takımı bak.
Nevresim takımıymış. Şimdi bak bunun rengini çok beğenmedim.
Bence de.
<laughs> Evet o, on, dur.
Demin gördük ya. Şunlar onlar aşağıda.
Bir saniye. Bunu da gördük. Şu, şuna bakacağım.
Ona bakalım bir de, onu görmedik. Aa.
Hmm, bayıldım.
Ay en sevdiğim renk biliyor musun?
Dur bir saniye. Yalnız var ya öyle bir koymuşlar ki.
Fiyatı olsa.
<laughs> Pardon. Şöyle yazıyor.
Keşke fiyatı olsa. Şöyle göster içeriğini.
bin sekiz yüz. Yazıyor şurada.
Tamam, bin sekiz yüzmüş. Evet evet. Ama buna bin sekiz yüz yani, ama çok güzel.
Hepsinde yazmıyor da.
Yani şuna verilir bu güzelliği.
Dur. Şöyle yapsam.
Hmm, baksana.
Şahane bir şey bu.
Bunu al, yıllarca kullan. Rengi de solmuyor.
Solmuyor da bu arada arkadaşlar. Solmuyor.
Kaliteli yani.
Dur.
Ucuza vereceğine kaliteli bir şey al. Yıllarca kullan.
Koyabilirsin artık.
Ha.
Gösterdik zaten çoğunu.
Aynen.
Bence çok güzel şeyler var.
Şu yatak örtüleri de güzel. Bak bakalım şuna.
on üç bin mi? Öyle yazıyor.
Evet.
Çeyiz seti galiba onlar. Evet.
Çeyiz seti.
Kaç parça diyor? Çift kişilik çeyiz seti yazıyor. Detay vermemiş.
Detay vermemiş. Her şeyi var işte. Bak şöyle. Şunun güzelliğine bak, dokusuna.
Battaniyesine kadar var. Yatak örtüsü, battaniyesi.
Battaniyesine kadar var.
Evet.
Çok güzel ya. Şu duruşu, yatakta duruşu falan, rengi bir harika.
Bak yatak.
Baksana.
Şöyle çok güzel anne şeyler buldum. Gelsene. Gelebiliyor musun? Biraz karışık da burası.
Geldim geldim.
Bak çiçekli tabaklar tut. Dört parçaymış.
Raflar, raflar değişiyor da arkadaşlar.
Evet, raflar değiştiği için o yüzden.
Ay şunların güzelliğine bak.
Dur.
Dur bir de laciverti var. Onu da göster.
Tutayım.
Şunlar ama en güzeli.
Kırmızısı var.
Oo, bir de kırmızı var.
Lacivert. Şunların ikisinin e, fiyatlarına bakacağım, söyleyeceğim size.
Şöyle.
Arkadaşlar kutudaki halde bu ama maalesef fiyatı yok. Önüne arkasına her yerine baktım, kutunun yok.
Bak şöyle çok güzel bir şey buldum. Ee, Runa battaniyeli nevresim takımı beş bin liradan iki bin dokuz yüz doksan dokuz liraymış.
Şu mu?
Ay çok güzel rengi var. Benim sevdiğim renkler hepsi bir arada burada. Bunlar var. Tek kişilik battaniyeler sekiz yüzden beş yüz doksan dokuz liraymış bak bunlar. Görüyorsunuz.
Bak ne güzel, şöyle göstereyim.
Bakın şöyle açık hali de var. Bakın yumuş yumuş çok güzel. Hı.
Vallahi ben beğendim bunları. Sağa doğru şöyle devam edelim.
Bence de güzel. Hmm. Hmm.
Bunlar da böyle fiyatları görüyorsun.
bin liradan sekiz yüzeymiş bunlar da. Şu tek kişiliklerde e, dokuz yüzden yedi yüzeymiş.
yedi yüz.
Bak şu nakışlı şeyleri gördün mü?
Ha bakayım.
Nakışlı bak, açık şekilde koymuşlar.
Ha ha ha. Evet, bunu göstermiştik de açığı yoktu. Açığı vardı da şeydeydi.
dört bin lira. Şöyle bir yeşili vardı. Bak buraya pembeyi de koymuşlar. Şöyle krem rengi. üç çeşit var arkadaşlar.
Bak T V battaniye üç yüz elli liraymış.
Bunlar üç yüz elli lira. Ne kadar uygun fiyatları. Şu sarıya bayıldım. Gördün mü şu sarı ne kadar tatlı bir rengi var. Ölçüleri de yüz otuza yüz seksen.
yüz seksen.
O küçük de şunlar büyük ölçüleri.
O büyükleri dört yüz elli.
Bunlar dört yüz elli mi?
Evet öyle yazıyor.
Ölçüsü büyük çünkü bunların.
Aynen öyle yazıyor.
Hı hı, güzel. Bak. Şu battaniyeler çift kişilik akrilik battaniye diye geçiyor. bin liradan yedi yüz liraymış. Bunlar da bayağı güzel indirimler olmuş. Görüyorsunuz bakın. Hmm.
Gel bakalım. Başka neler var şöyle.
Hmm.
Ah şu örtülerin fiyatları yüz yirmi dokuz lira. iki yüz elliden inmiş.
Aa, süper. Bunlardan almıştık.
Koltuk örtüleri.
iki yüz elliden yüz yirmi dokuzaymış. Ben kaç sene önce bunları yüz elliye almıştım.
Hı hı. yüz elliye almıştık.
Bak şu an çok güzel indirim yapmışlar.
Bak göstereyim. yüz otuz lira resmen.
Şöyle şu renginden falan almıştım.
Şöyle göstereyim, etiketi de görüyorsunuzdur. Dur. Şöyle.
Aa, çok güzel bir fiyat olmuş bu. Bilginiz olsun. Eğer ihtiyacınız varsa gelip alabilirsiniz.
Şu paspaslar dokuz yüzden
dört yüz kırk dokuza inmiş. Bak iki kişi, iki tane mi bunlar? Tek mi?
yok, tekli.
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 İyi. Bak şunun rengine bayıldım. Bir de şeyleri, dokuları çok güzel. Yumuş yumuş. Şunlar çok güzel.
Şunlar var. Bunlar şeymiş. Comfort set. Ee, beş bin T L.
Hmm.
Dur şöyle göstereyim.
Bak şu yukarıdaki yatakta serili olan da dört binden üç bine inmiş. Bak orada var aynısı.
Hı hı. Aynen şu ikinci sıradaki.
Şu alttaki de beş bin lira senin dediğin. O daha kaliteli zannedersem. Şunlar çift kişilik konfort, konfort set. dört binden bin dokuz yüze inmiş. Şunlar çok iyi. Bayağı güzel indirim. Bak şurada yatakta serili hali var. Şunu gösterelim.
Vallahi güzel.
Çok güzel. Bir de şey, aşağıdakiler eskimiş gibi. Bunlar daha yeni. Ee, çift kişilik yatak örtüsü takımı var. bin beş yüzden bin yüz doksan dokuzaymış. Şöyle paketlerde görüyorsunuz.
Bak şu çok güzel.
Bak şunun şöyle açık vaziyette de koymuşlar. Krem rengi ve şu renk. Başka rengi de var mı? Çok güzel.
Yok.
Karaca'nın çift kişilik yatak örtüsü takımı var. üç binden bin altı yüz doksan dokuza inmiş.
Hı hı.
Dokuları öyle güzel ki bayıldım bunlara. Tam böyle çeyizlik. Bak şöyle. Şu yeşil de o renkten değil mi? Aynı takım.
Evet.
İki takımıymış bu da. iki binden bin yedi yüz doksan dokuza inmiş.
Şu. Ay.
Renge baksana. Ne kadar canlı, ne kadar güzel. Bunda nasıl mesela çarşafı var?
Pikesi, çarşafı ve yastık kılıfı var. Volanlı.
Daha ne olsun? Pike takımı.
Aynen.
Bak şöyle rengi var. Bir de lila var.
Tek kişilikleri de bin altı yüzmüş.
Heh. Tamam. O da bin sekiz yüzden inmiş. Tek kişilikler. Ay çok güzel ama renkleri. Bak şu renge de bayıldım. Şöyle mint yeşili. Çok güzel. Güzelliğine bir bakar mısınız? O kadar güzel ki rengi. Bittim şuna.
Bak bunlar bin altı yüz T L'ymiş. Dur.
Şu rengi çok istemiştim. Tek kişilik mi o? Çift mi?
Dur bakayım, okuyamadım ki. Çift.
He.
Çift kişilikmiş bu.
Bunlardan çok istemiştim. Bu renk çok hoşuma gidiyor benim. Canlı canlı.
Bir de şunu göstereceğim. Dur dur. Sağdakiler.
Tamam bak.
Bunlar tek kişilikler sekiz yüzeymiş.
Bu daha iyi. Bak bin yüzden sekiz yüze inmiş. Daha avantajlı. Hele şuna bak. Ay ne tatlı rengi var.
Aa, rengi şahane.
Bak şu e, koyu yeşil çift kişilik yüzde yüz pamuk nevresim takımıymış arkadaşlar. iki bin beş yüz lira.
beş yüz.
Şuna bittim, şu yeşile. O kadar güzel ki renkleri. Bak şunlarda da çift kişilik nevresim takımı alana bir hediyeymiş. iki bin beş yüz.
Bir yanına bir hediye. Aynen.
Bunda da öyle bir. Mesela şurada arkadaşlar sekiz parça çeyiz seti sekiz bin liradan şöyle vitrinde görüyorsunuz. dört bin dokuz yüz doksan dokuz liraya iniyor. Bak bu da indirimde.
Bak şurayı da göstereyim.
yüzde